Geçtiğimiz dönemde yapmış olduğum bir video sohbette Spagetti Western filmlerini anlatmıştım. O sohbetin sonlarına doğru Spagetti Western filmlerinden esinlenilerek Yeşilçam'da çekilen kovboy filmlerine de değinmiştim. Evvel zaman içinde Yeşilçam'da çekilen kovboy filmlerinden bugünkü yerli hamaset dizilerine uzanan süreci bir de benden dinlemek isterseniz videoma hoş geldiniz. Ben Eskinin Adamı, eskilerden bahsediyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler.
Video başlamadan önce küçük bir uyarımız var. İsviçreli bilim adamlarının yaptıkları araştırmalara göre Eskinin Adamı videoları izlemek, bilhassa zeka seviyesi yetersiz kişilerle, bilgisiz ve kültürsüz bireylerde sinir bozukluğu, baş dönmesi, öfke ve ağlama krizleri gibi olumsuz etkiler yaratabilmektedir. Böyle bir durumla karşılaşırsanız lütfen videoyu kapatın ve ambulans gelinceye kadar düzenli aralıklarla nefes alıp vermeye devam edin. İlginize teşekkürler.
Spagetti Western türü filmler Yeşilçam'da da bir rüzgar yarattı. Amerika'dan başlayıp İtalya'ya uzanan ve giderek tüm dünya seyircisini etkileyen kovboy filmlerine Türk sineması da 1963'ten 2017'ye kadar çekilen 62 kovboy filmiyle katkıda bulunur. O kadar ki 1963 yılında kovboy film çekimlerinde kullanılması amacıyla, sırf bu amaçla İstanbul Eyüp yakınlarındaki Pirinççi Köyü adeta bir kovboy kasabasına dönüştürülmüş ve adına Santa Fe denilmişti. Kapısında Sheriff Office yazılı şerif ofisi, çanları rüzgarda sallanan kilisesi, bir dokunuşta iki yana açılan kapılı kumarhanesi ve barı bu ilkel vahşi batı kasabasının en bilindik mekanlarıydı. Gömleklerinin ya da yeleklerinin sol yanında teneke yıldız taşıyan kanun adamı şerifler, başlarında kas tüyleri olan yüzleri boyalı kızılderililer, elleri cilalı Calamity Jane benzeri dişi kovboylar. Buna benzer unsurlar bu dekorda yer almaktaydı. Overland Stage Lines yazılı posta arabasının yanı sıra Meksika tipi geniş kenarlı şapkalar, topuklarında pırıl pırıl parlayan tasmalı metal yıldızlı çizmeler, silahlar, giysiler ve buna benzer tüm aksesuarlar bu mekanda bulunmaktaydı. Dünyayı Kurtaran Adam filmini anlattığım video sohbette filmin yönetmeni Çetin İnanç'tan ayrıca bahsetmiştim. En çok film çeken 10 Türk yönetmen listesine 138 filmle 4. sıradan giren B tipi avantür serüven filmleri yönetmeni olarak öne çıkan Çetin İnanç'ın kovboy filmlerine de değinmek gerek. Başlıcaları 1967 yılında çektiği Çelik Bilek, 1968'de yaptığı Kızıl Maske, 1970 yılında çektiği Çeko, 1971 tarihli Kinova, 1972 tarihli Üç Silahşörler ve 1974 tarihli Reşo adlı filmlerinde Çetin İnanç'ın bir zamanlar çizgi romanları ne kadar çok severek okuduğunu ve kendi içinde tuttuğu o saklı çocuksu dünyasını izleriz adeta.
Çetin İnanç'ın çektiği işte bu filmlerden birisi İtalyan spagetti westerni havası taşıyan ve Yılmaz Köksal ile Ahmet Mekin ikilisinin başrollerde olduğu Ceko, Çetin İnanç'ın kariyerindeki en ilginç filmlerinden biri olmasının yanı sıra yönetmenin en iyi gişe hasılatına ulaşan filmidir. Çetin İnanç bu başarısını şöyle açıklar. Bütün çektiğim filmler arasında Ceko'nun yeri ayrıdır. Ben İtalyan westernlerini kendime esas almıştım. İtalyan westernlerinin Amerikan westernlerinden farkı vardır. Türkiye'de kovboy var mı? Yok. Ama İtalya'da da yok. Öyle bir hikaye, öyle bir tarz seçeceksin ki bizim insanımız da kahramanı kovboy kıyafetiyle görse kendisiyle özdeşleştirebilecek. Bu benim diyebilecek. Gerçekten de ana vatanı Amerika olan kökü dışarıda kovboy sineması Sergio Leone çizgisiyle İtalyanlaşırken Çeko ile ortaya Türk usulü bir Anadolu westerni çıkmış, Türk seyircisi kendini bu filmdeki kovboylarla rahatlıkla özdeşleştirebilmiştir. Ürgüp'ün doğal dekorlarında çekilen ve öyküsü Meksika'da geçen Çeko, Meksika 1875 yazısıyla açılır. Filmde sık sık kaktüsler görürüz. Türk sinemasında en çok kovboy filmi 1971 ve 1972 yıllarında çekilir. Çeko gibi Anadolu'da çekilenler de vardır ama Türk usulü kovboy filmlerinin çoğu Ahmet Sert'in Pirinççi köyünde kurduğu Santa Fe adını verdiği o dekor kasabada çekilmiştir. 1973'te İtalyan yönetmen Guido Zurli'nin Roma'daki meşhur Cinecittà stüdyolarında çektiği Cüneyt Arkınlı Türk-İtalyan yapımı Küçük Kovboy'dan sonra, ki bu filmden de bahsetmezsem olmaz, Yumurcak Küçük Kovboy <laughs> filmi benim için efendim Yeşilçam'da çekilmiş en enteresan kovboy filmidir diyeceğim ama aslında İtalya'da çekilmiş. Bu filmden sonra Yeşilçam'ın kovboy filmleri sevdası hız kesti. 1973 yılında çekilen Küçük Kovboy filminden tam 37 yıl sonra bu sefer devreye Cem Yılmaz girmiş ve 2010 yılında Yahşi Batı adlı western güldürüsünü hayata geçirmişti. Geçenlerde fark ettim. TRT sosyal medyada yayınlanması amacıyla kısa bir video yapmış ve Yeşilçam'da gerçekleştirilen kovboy filmlerine kısacık da olsa değinmiş. Hatta 1963 yılında yapılan o Pirinççi Köyü'nde gerçekleştirilen dekor haline getirilen kasabadan da bahsetmiş. Orada bu videonun yayınlandığı sayfanın altında kendisini akıllı ve duyarlı zanneden birileri de çıkmış bir yorum yumurtlamış. Yok efendim neymiş, kovboy filmleri yerine mesela Selçuklu filmleri çekilseymiş de tarihimizi öğrenseymişiz. Breh breh breh. Buradan bir kere daha anlıyoruz ki ortalama zeka ve düşük kültür düzeyine sahip vasat Türk seyircisi tarih denen olguyla kurgu ve sanat arasındaki farkı idrak etmekten aciz. Kanuni Sultan Süleyman'ın kendi öz oğlunu boğdurttuğunu bile 500 yıl sonra izlediği televizyon dizisinden öğrenen bir seyirci tipolojisinden bahsediyoruz.
Gel gelelim burada yapmamız gereken bir saptama daha var. Marlon Brando'nun ifade ettiği gibi sinema bir iş koludur. Ekonomik kazanç sağlamak için yapılır. Senaristi, yapımcısı, set işçisi, dekorcusu, kostümcüsü ve tabii oyuncular. Yani bir filmin gerçekleşmesi için çaba gösterip alın teri döken herkes ama herkes bu işi öncelikle para kazanmak için yapar. 1950'li yıllarda yapılmış çok kaliteli tarihi Türk filmleri de vardı. Mesela 1951 yapımı bir İstanbul'un Fethi filmi vardır ki şu an dilerseniz YouTube üzerinde izleyebilirsiniz. Öyle bir dekor, kostüm, sinematografi ve oyunculuk barındırır. Bu filmin 1951 yılında yapıldığına inanamazsınız. İnanmazsanız <laughs> izleyin, öyle söyleyeyim. Bir tarihlerde Türk sineması hakikaten oralara da eğilmişti ama o türden filmler bittiler ve 1960'lı yıllardan itibaren yerlerini Yeşilçam melodramlarına bıraktılar. Neden? Çünkü Türk sinema seyircisi bu tür filmlere para öder olmuştu da ondan. Türk sinema seyircisi İtalyan yapımı spagetti western filmleri de sevmiş ve çokça seyretmiş olduğu içindir ki Yeşilçam'daki film yapımcıları bu türden kovboy filmleri de çekmeye başlamışlardı. O zaman bu filmleri çekmeye başlayan senaristler, yapımcılar, yönetmenler nereden bilsinler ki ta 21. yüzyılda kendisini akıllı zanneden bir takım salaklar bu filmler hakkında saçma sapan yorumlar yapacaklar. Bunu hiç düşünememişlerdi. Nitekim niye düşünsünlerdi ki? Sağ ve bu nedenle sığ görüşlü şahıslara bunu anlatmak tabii ki mümkün değil. Onlar kendi cehaletleri ve aşağılık kompleksleri içinde debelenmeye devam ediyorlar. Son yıllarda Türkiye'nin yaşamakta olduğu toplumsal ve kültürel çöküşün yanı sıra Türkiye'de giderek yükselmekte olan cehalete paralel olarak bugün hamaset amaçlı pek çok dizi yapılıyor. Kuruluş Osmanlı, Diriliş Selçuklu, Payitaht Sultan Palamut vesaire. Tarihi dizi etiketiyle pazarlanan bu dizilerin cahil halkı oyalamak ve uyuşturmak ve hatta cehaletlerini arttırmak dışında bir işlev görmediğini, daha ziyade kamu kaynaklarının yandaşlara peşkeş çekilmesine vesile olduğunu görüyoruz. Bunu da kaptanın seyir defterine ekleyelim. Bu dakikaya kadar benimle olduğunuz için sizlere çok teşekkür ederim. Bir sonraki video sohbetimde veya radyo programında buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Nostaljik müziği ve Yeşilçam sinemasını seviyorsanız, eski filmleri, çizgi romanları ve fotoromanları hatırlıyorsanız, o eski günleri siz de özlüyorsanız, Eskinin Adamıyla Nostaljinin Sesi radyo programlarında buluşalım. Ayrıntılı bilgi için lütfen Eskinin Adamı sosyal medya hesaplarını takip edin. İlginize teşekkür ederiz.